Herkese merhabalar sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes iyidir, sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün hem evrenden mesajlar alacağız hem de yüksek benliğinizden mesajlar alacağız. Ve aynı zamanda ilişkilerle alakalı kalbin bağlantılarından da mesajlar alacağız. Umarım her birinize bir yol ve bir ışık olur bu açılım. Yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayınız. Evet, şimdi kartları oluşturalım. Beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili akreplere en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. En doğru ve en net mesajlar gelsin bakalım. Buradan aldık. Devam ediyoruz. İkinci destemiz yüksek benliğimiz. Evet. Şöyle son desteden de alalım. Evet. Başlayalım bakalım.
Evet, ilk önce evrenden mesajlar veriyorum. Haydi bakalım başlayalım. O bir döngü var sanki hayatınızda. Tabii biz döngülerle yaşıyoruz biliyorsunuz. Diyor ki sürekli tekrar eden durumlara dikkat edin. Öğrenmeye direndiğiniz bir ders var. Demek ki bir şeyleri anlayamamışsınız arkadaşlar. Çünkü biz dersleri bu hayata, bu dünyaya biz derslerimizi öğrenmek için geliyoruz. Ve bu durumun içinde döngüler de var. O döngüler siz o durumu anlayana kadar sürekli dönecek. Evet. Sürekli tekrar eden durumlara dikkat edin. Öğrenmeye direndiğiniz bir ders var. Yani bir şeye direnç gösteriyorsunuz. O yüzden de o döngü tekrar size geliyor. Sizin anlamanız için. Evet, böyle bir durum var canlar. Aa, alyans, bağlanmak, bağlantı. Evet, bu zaman diliminde sevgili arkadaşlarım, ilişkilerle alakalı çok güzel durumlar olacak sanki hayatınızda. Gönlü boş olan arkadaşlarım için belki yeni adımlar, yeni başlangıçlar olabilir. Gerçekten de bir evlilik bağı olabilir hayatınızda. Diyor ki, nişanlanabilir veya kendinizi uzun ömürlü olacak bir şeye adayabilirsiniz. Yani her şey uzun ömürlü olacak sanki. Evet, mesela bir iş yerinde çalışıyorsunuz. Orada da hani uzun ömürlü çalışacaksınız gibi. Tabii ki ilişkilerle de. Evet, devam edelim. Burada da ermiş gibi bir kart var arkadaşlar. Sanki bir içsel yolculuk. Bu zaman diliminde bir içsel yolculuğa çıkmak olabilir. Kendi içinize dönmek olabilir yolculuk kartıyla. Hani böyle bir his geldi içimden. Ve diyor ki her şeyi geride bırakıp bilinmeyene koşmaktan korkmayın. Güvenli bir dönemdesiniz diyor. Evet. Güzel bir yolculuk sanki sizi bekliyor içsel. Devam ediyoruz. Bir de durgunluk kartı var. Buz kesmiş bir kadın figürü. Diyor ki, durgunluk yakında geçiyor. Bu dönemi kişisel gelişim için bir araç olarak kullanın ve enerjinizi yükseltin. Bakın burada da bir yolculuk vardı biliyorsunuz. Demek ki burada biraz durgunluk var ve bu durgunluk bu dönemi sen de kişisel gelişimine biraz böyle yardım için bakabilirsin diyor. Evet.
Devam ediyoruz. Aile kartı çıktı. Evet, aile tabii ki her şeydir arkadaşlar. Ailenizi sevin. Gerçekten de neyse. Evet. Etrafınızı sevdiğiniz insanlarla çevreleyin ve bunun size güç vermesine izin verin. Tabii aile güçtür arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir de dayanıklılık kartımız çıktı. Bakalım ne diyor. Şimdi durma, devam et. Azminin karşılığını alacaksın. Neredeyse o noktaya geldin. Hayallerine bağlan. Artık hayallerinize bağlanma zamanı. Hani durgunluk zamanı değil arkadaşlar. Bakın burada bir durgunluk vardı ya. Sanki biraz adım atmanız gerekiyor. Evet, hayallerinize doğru. Şimdi yüksek benliğime geçiyorum. Yüksek benliğinizden soru da sorabilirsiniz videoyu durdurup arkadaşlar. Ben şimdi devam ediyorum. Yüksek benliğiniz size ne mesajlar verecek? Aa, diyor ki spiritüel gelişimine daha fazla zaman ayır. Bakın burada da yolculuk vardı, spiritüellik vardı. Demek ki bu yolda ilerleyeceksiniz sevgili arkadaşlarım. Ve daha da zaman ayır diyor. Evet, tam olarak deneyimlediğinde anlayacaksın diyor. Hani sanki bir şeyleri tam olarak sen kendi deneyiminde yaşayacaksın diyor. Evet, deneyimlediğinizde bu durumu yaşayacaksınız. <clears throat> Oo, burada da diyor ki özel yeteneklerin var diyor arkadaşlar. Sevgili akrepler. Özel yeteneklerin var, asla normalle yetinme dedi. Evet, o yeteneklerinizi kullanma zamanı. Evet, burada da diyor ki bulunduğun yolu değiştirmek için hala zamanın var. Hiçbir zaman geç değildir. Hani bir şeyler için geç kaldım dediğiniz bir nokta varsa arkadaşlar, hayır geç kalmadınız. Hiçbir zaman geç değildir dedi. Hala zaman var diyor. Ve diyor ki hayatını köklerine kadar incele ve sana zarar veren her şeyi bırak. Yani bu bir arkadaş olabilir, bir akraba olabilir, bir kötü bir ilişki olabilir. Sana iyi gelen şeyleri artık, pardon, iyi gelmeyen şeyleri artık bırak. Çünkü onlar sana zarar veriyor diyor burada arkadaşlar. Evet, hayatını köklerine kadar incele ve sana zarar veren her şeyi bırak gitsin.
Evet, diyor ki kartımız, iyi şans sana bazen kötü şansmış gibi gelebilir. Ayrıntılara dikkat et diyor. Ne kadar güzel bir mesaj. Belki öyle değil diyor yani. Evet, ayrıntılara dikkat et bu anlamda. Şimdi kalbin bağlantılarına geçiyoruz. Bakalım aklınızdaki kişi neler söyleyecek size. Oyunun sonu dedi. Bir oyun mu var acaba? Diyor ki, gazabından korkuluyor. Artık kimsenin eğlencesi olmayacağınızı biliyor dedi. Evet. Yani oyunun sonu gelmiş. Yani sizin gazabınızdan korkuyor bu kişi. Evet, artık kimsenin eğlencesi olmayacağım diyor. Devam edelim. Evet, ürkek. Bakalım ne diyor? Güvenmekten ve incinmekten korkuyor aklınızdaki kişi. Bu yanılsama onu endişe içinde kilitli tutuyor. Sevgisini gösteremiyor. Yani size sevgisini istediği gibi gösteremiyor bu kişi. Ve bir gizem. Gizeminiz onun ilgisini çekiyor. Diğerlerinden farklı olmanız onun sizi çözmek için yoğun çaba sarf etmesine neden alıyor dedi. Evet, sizi gizemli biri görüyor bu kişi. Burada da telepatik bağlantılar var arkadaşlar. Hani uzakta olsanız bile birbirinizle iletişim kurma yeteneğiniz var sanki. Paylaştığınız düşünceler göz ardı edilmedi. Sözleriniz yavaş yavaş kalbinde iz bırakıyor dedi. Evet. Devam edelim. Burada da bir keder durumu var. Burada bir ürkek vardı. Evet, sevgisini gösteremiyordu. Kendini kilitli tutuyordu. Aynı enerjiye benzer bir enerji çıktı arkadaşlar. Kederli bir durumda aynı zamanda bu kişi. Keder içinde sıkışıp kalmış durumda, olumlu bir değişim yaratma gücüne sahip olduğunu hala göremiyor diyor. Aslında bir şeyler yapabilir ama bunu göremiyor diyor aklınızdaki kişi. Bir de toksik enerjiler var arkadaşlar. Keder var, ürkeklik var, gizem var. Diyor ki zehirli arkadaşlıkları aranızda mesafe oluşturuyor ve ruhunuzun saflığını görmesini engelliyor dedi. Evet, bir toksik enerjinin içinde sanki. Evet. Şimdi eriller ve dişillerden de mesajlarımızı alalım arkadaşlar.
Evet. Eril bakalım ne diyor? Eril diyor ki sen benim ruh eşimsin, varlığın beni değiştiriyor dedi Eril. Senin yanında kendimi çok kendim gibi hissediyorum dedi. Çok güzel mesaj. Dişillerde de güzel çıktı arkadaşlar. Aldım kabul ettim dedi dişil enerji. Seni bütün varlığınla olduğun gibi kabul ediyor ve seviyorum dedi. Evet arkadaşlar, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir her birinize. Yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle değerli yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Sevgiler.